Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomuzda Free Fire oynuyoruz.
Sizlerden
Ricam arkadaşlar, kanala bir abone olun, like atın, destek verin. Bu arada arkadaşlar oyun güncellendi. Size şöyle göstereyim. Takım çalışması olan şey ekip çalışması oldu. Ekip çalışması yeni Bermuda.
Arkadaşlar.
Ortak cümbüşü geldi arkadaşlar. Ekip çalışması Bermuda. Koca kafa Bermuda. Ekip çalışması Kalahari. İşte mesela arayüzler değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela hassasiyet ayarları böyle oldu. Arayüzler değişti. İşte mesela aa, kontrollerden değişti. Otomatik toplama ayarları değişti. Bütün arayüzler değişti arkadaşlar. Grafikler e, şey değişti ama aynı yani.
Araba.
Ve ifade alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte mesela yüzde doksana varan indirimlerle alabiliyorsunuz. Bundan sanırsam e, dört tane evrim taşı olmanız lazım arkadaşlar. Bu golcü paketini almanız için. Bu eski bir şey arkadaşlar, zaten bilen bilir. Bunu ben çok sevmedim ya. Bu da güzel. Bu da güzel. Silah nerede? P doksan zaten sevmiyorum. Hücum ikilisi. Mesela hayatta kal ve kazan bölümü var arkadaşlar. Muhafız değişi. Mesela arkadaşlar üç tane yıldız alıyorsunuz. üç yıldızda da gardiyan duvar alıyorsunuz. Bir dakika arkadaşım. Aylı görevi. altmış dakika oyna al diyor. Aylı gününden de zaten öyle. Arkadaşlarınla altı maç oyna diyor. Yani altı takım çalışması oynayın diyor. Alın diyor. Ben zaten arkadaşlar şu an beş tane oynamışım. Bir tane kaldı.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hassasiyet ayarlarını bulduktan sonra size güzel bir video çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama siz de lütfen kusura bakmayın ve böyle kabullenin. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsınız inşallah. Seviliyorsunuz, ne diyelim. Kanalımız yeni arkadaşlar. elli falan abone olmuştu. Teliften dolayı, spamdan dolayı kırka falan düştü. kırktı galiba en son hatırladığım. Yani bir yüz elli ya da yüz abone olursak iyi yani mesela. Videoların emeğimiz karşılığını yine az da olsa alırız yani. Bir başlangıç, başlangıç olarak. İnşallah sizler de seversiniz, destek verirsiniz. Verirsiniz ya, bir like atarsınız. Bunda ne var ki? Para, para değil zaten, parayla değil yani, ücretsiz. Abone olmak da ücretsiz. Para, para nasıl diyeyim, konuşamadım la böyle böyle. Geç burayı, kes. Burayı montajda keseriz. Kestik mi kestik, tamam. Abone olmak da ücretsiz, like atmak da ücretsiz arkadaşlar. Neyse bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.